Hepinize arkadaşlar, kışkırtma videosuna hoş geldiniz. Bugün beklediğiniz o kışkırtma videosunu çekiyorum. Yanımda arkadaşım mesela hoş geldin Ensar.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz eee Reyhan arkadaşımız ile E- E- Ecin arkadaşımız üzerine olacaktır. Eee, nasıl yapacağız? Enes'in elindeki mikrofon sayesinde telefona bağlatabiliyoruz ve onlar şu an dışarıdalar.
Evet.
Eee, bu yan odaya saklayacağız mikrofonu ve telefona bağlatarak korkunç sesler çıkartacağız.
Evet. Evet, bakalım tepki ne olacak göreceğiz. Hadi Ensar yapalım ya.
Tamam, yapıyoruz.
Bizim düşmesin şuna. Şunu.
Önüne mavi oy pembe oyuncağı koyacağız.
Biliyorum da bu düşecek gibi. Tamam.
Bırak.
Arkadaşlar şimdi o şimdi, şimdi sırada bu telefonla kamerayı alacağız. Bakayım tepki ne olacak. Korkuyorsan. Al Ensar, sen bunu görüntü bir yere koy.
Arkadaşlar görmemek lazım. O yüzden gizemli bir yere koyuyoruz.
Öyle bir yere koy ki görünmesin.
Arkasına koydum.
Tamam.
Artık gitmeliyiz.
Hadi gel. Sence tepkileri ne olur Ensar?
Bence çok korkarlar.
Bence de bence Ensar şu aşağıya inelim ve oradan başlayalım bakayım.
Ben önden
Ben ben çok korkuyorum ha. Daha mesela bekle bekle sen atla.
Bu kamera ne için?
Kamera
Ha, Enes'in vlogunu çekiyoruz onun için. Ha, tamam. Buyurun buyurun.
Devam.
Sence tepkileri ne olur?
Bence tepkileri bence ko- çok korkarlar.
Bence de. Biz ona devam edelim.
Evet.
Yeşil bir.
Mis gibi de kokuyor.
Evet. Mükemmel kokuyor. Ay. Düştü.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Ensar, kışkırtma başlasın.
Tamam.
Bas hadi.
Şuradan düşme müziği açalım. Bangır bangır.
Tamamdır.
Hazır olduğumuzda basacağım.
Tamam. Bas.
Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bayağı bir güzel villa gibi, değil mi?
Evet. Ecrin ne oluyor?
O ses neydi?
Allah Allah.
Ne oluyor?
Evet, başarılı.
Çok başarılı.
Evet, kanala abone olmayı takip unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Böylece daha fazla video gelecek.
Yeni kışkırtma videosu için abone olun.
Evet, görüşürüz, bye bye.